Minecraft Mühendisler Odası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Survival'ın ikinci bölümündeyiz ve kanalımızın ikinci bölümündeyiz. Ben Gökalp.
Ben Samet. Tekrar hoş geldiniz.
Bugün sizlerle videoya devam edeceğiz işte. Seriye devam. Değil mi?
Evet, en son ne yaptık? Güzel, gerçekten de öyle.
En son ben ev yaptım. Sen maden yaptın.
Ben buğday tarlası yapıyordum bir taraftan.
Buğday tarlası yapıyordun sen.
Evet.
Ben odun şey yapacağım. Odun kesmek istiyorum. Çünkü evde bir hata yapmışız.
Ne yaparız ya?
Şimdi Optifine'da var. Texture'lar da var. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu camların altına ve üstüne merdiven koymuştum ya.
Hı hı.
İkinci katta sadece altına koymuşum.
Aa, evet.
Bak baltayla vururum kafama.
Vurma, ben elimle vurdum.
Tamam da ben onu düzelteyim. Olur.
Aa, ben de şu şeker kamışlarını toplayayım.
Yani çünkü çok saçma duruyor bana göre. Yani gözüme battı. Bir anda göz konuşamadım. Bir anda gözüme battı. Ne yapayım? Of tamam tamam ben. Ben burada çatıyı yapıyorum. Meslek yapıyorum.
Lan!
Ne oldu?
Anneme meslek yapıyorum ben. Oğlum gitti, çit kapım gitti.
Çit kapını
İnek nasıl oldu ya bu? Çit kapısını koydum. Yanlışlıkla ineğin oraya koydum. Ve şu an çit kapım yok.
Hep de ben videodayken böyle olur.
Nereye gitti bu?
Ben bilmiyorum. Ben meslek yapıyorum burada. Ne oluyor?
Çiftleştirdim.
Çift kapımı geri verin. Kapımı geri verin.
Kırma kapımı, kırma.
Kapımı kırma. Kapımı geri ver.
Sen son şeylerini izledin mi ya onların? Jimmy ile çalışıyor. Mr. Beast'le.
Kime? Evet gördüm.
Lan 2 milyon kişiye su vermişler ya adam.
Evet. O Afrika'daki olay da çok garip ya. Devamlı su kuyusu açılıyor. Bu adamlar yani bizim daha az suyumuz var artık.
Lan zaten Bodrum'un suyu bit. Bana bir odun versene ya.
Al. İki tane var ki. Bir de bu var.
Tamam yeter yeter.
Bitti mi ev?
Şimdi bitti. Son dokunuş yaptım. Şu
Daha var madeni gibi ya.
soyulmuştu ya.
Ha doğru.
Onu düzelt. Bence çok güzel oldu. Ne diyorsun?
Evet güzel olmuş. Beğendim.
Ya ben yaptım. Tabii ki güzel olacak. Dur bir şimdi bolca odun almamız lazım.
Hakikaten.
Odun toplamamız lazım. Yemek almamız lazım.
Evet ama yemeğimiz yok, öyle bir sıkıntı var.
18 tane pişmiş biftek var. Steak. Steak. Tek. Hepsini aldım. Al 9'u.
Değil.
Sana attım.
Sip olmaz. Ama bankalar koyayım şuraya. Havuç. Aa havuç tek. Niye oraya değil?
Şöyle dedi, şöyle dedi.
Oraya yapayım.
Bunu
Şimdi dışarı koyuz da.
dünyanın en sıkıcı videosu 2. En sıkıcı Minecraft.
Bu belki ilk kadar sıkıcı olmayabilir.
Neden sıkıcı olsun ki ya? Sıkıcı değildi bence. Bence.
Evet diğerleri yani yorum yapanlar da öyle düşünmüş.
Tam buraya burada bir şey var. Şimdi.
Buraya toprağa koyayım. Taş alalım yanımda bir tane olur ne olmaz. Odun alalım.
Arkadaşlar texture bir Minecraft yaşadık orada.
Biraz
Soran olursa ya.
yani yorumlarda da yazabilirdim soran olursa. Ama
Yani direkt hiç uğraşmasınlar ya. Sormaya üşenir, şey yapar falan.
sen bu inekleri öldürdün mü hiç?
Hayır.
Doğru söyle.
Hayır. Kaydı var oğlum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Belki öldürmüş olabilirsin tamam.
Ağaç toplanır mı?
Hayır. Topluyorum.
Hep madeni sızır ki ya.
Ne oluyor ya? Tamam, şu an fazla koşmamaya çalışacağım çünkü şey.
Bence de.
Nerede? Oy bak. Tamam sen git, ben takip edeyim o zaman. Aa, bir şey yapmıyor. Bekle, bekle. Burada bekle, burada bekle. Burada bekle. Ben bir şey yapıp geliyorum.
De burada bekle de.
D burada bekle de. D,
Burada bekle, burada bekle de.
D burada bekle de. D, D. Bak bekle, bekle. Diğer tarafı dön. Diğer tarafı.
Hangi diğer taraf?
Tamam bak şimdi.
Ya sen ceza vermezsin ben. Ama bayağı hızlıymış. Evet.
Ben bunu
Şu an bir devirlek.
Ben biraz laglandım. Aa. Aa, almışım lan. Bir an pickaxe almayı unuttum zannettim.
Wait a minute. Who are you?
E lan Zümrüt var lan.
Ben taşla. Ne oldu?
Zümrüt ver. Zümrüt var.
Nerede?
Yukarıya bak.
Aa. Alamıyoruz henüz onu. Demirimiz yok.
Ben şu kömürleri topluyorum. Kömürümüz az kay.
Hemen topu da. Ben de şuraya bakayım. Bak. Aa, ben buraya gelmişim. Dur. Bir şey düştü kafama.
Direksiyon düşmüştür. Bunlar kafeye. Bunlar kafeye düşebiliyor. Ben de var.
Evet tamam. Ben de var şu an. Enderman var, çok bakma.
Aa, ben
Baktın herhalde. Işınlanıyor. Salak ya. Dedim iyi ki bakma dedim yani.
şurada demir var. Oy, demir zengin olduk ha.
Demir lazım ya.
Bir de bazen şey çıkıyor ya, ham demir blokları.
Ha evet.
Yani öyle bir damar bulsak var ya.
İyi olabilir. Hop zombi geliyor ama önce demirleri kazıyorum. Ve
Aa, bana ne oldu?
ne oldu?
Ne oldu?
Kazmam kırıldı.
Hmm.
Aa, taşım da yok.
Gel, bende var. Demirleri ısıtıp demir kazma yapalım bence ya.
Emin misin? Ama
Evet.
tamam. Gel. Artık demir kazmaya geçiyor muyuz?
Evet ya. Dur.
Ya şimdi kuantum kriptografisi hakkında ne düşünüyorsun Samet?
Ya ben çıkardım bir anda.
Hiç.
Ha, öleceğim. Gökalp.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye öleceğim? Bak abi. Sana geç. Lan. Lan.
Kaç kaç. Diyorum ya Creeper ve Skeleton diye arada.
Ya bak şu an mesela ikisini de aldım.
İyi.
Lan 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 lan. Şu an kalkanımız olsa bu kadar zorlanmayız.
Tamam, yapabilirsin artık. Yani yok.
Lan ben
Buraya gel. Kaç. Gökalp çekil.
Ne oldu?
Arkamda skeleton var. Oo, yay düştü.
Yay düştü mü?
Hı.
Düştü de.
Canı 75.
Yay düştü de yay düştü de.
Yay düştü, yay düştü.
Ben artık şu şeyi yapıyorum. Yap. Allah yapamadım. <laughs> Yapamadım. Elim ayağım dolaştı. Ne oldu lan?
Skeleton.
Nerede? Çık sen. Çık sen, Ağır abi geldi. Çık. Çık çık, Ağır abi geldi.
Dur.
Ha. Ya sen de zaten ben önemli değil.
Evet. Bizim daha çok yemeğe ihtiyacımız var. Bu inekler yetmiyor.
Ya Reaper'dan atla. Lan öleceğim.
Kaçtın. Oha Gökalp, aşağıdaki şey ne? Devin kayrak taşı mıydı bunların adı?
Ya çıksan sen büyük ha. Hoş be ya. Bir dur ya. Sakin ol. Not today, thank you.
Bir set var ya.
Kalkandan sektirebiliyorum. Kalkandan sektirebiliyorum. Şurada patlasın da.
Set yapıyorum bize. Gel buraya, sana göğüslük atacağım.
Dur dur. Ben şu skeleton çok sinirimi bozdu. Bir de
Hadi göğüslüğüm var da.
buraları bir aydınlatayım da. Duracağız yoksa. Benim baltam da kırıldı.
Balta benim de yok ki.
Neyle vuracağım ben buna?
Ben kılıçla vuruyorum.
Bana kılıç yapar mısın? Taştan.
Balta da yapılır istersen, sen bilirsin yani.
Taştan bir kılıç yapabilir misin?
Yapayım. Gel. Al.
Daha şöyle.
Şunu da al.
Oo.
Bütüşen.
Niye bunlar var ya?
Ondan ne? Biz tohum arıyoruz. Adam çöpe atıyor. He, bunlar ne ya?
Oğlum tohum ben koydum zaten.
Buraya fidan getirmezsin. Ek dedim sana, o kadar. Ek.
Bak bu demirlerin yanında garip bir taş daha var, tamam mı? Derin kayak taşı değil de. Taşı de. Bir taş daha var. O taşlar öldüğü zaman tüf mü oluyor? Tabii şuraya bak. Tabii şuraya.
İyi, göbek katlar. Hayır, gerek yok ya.
Samet fokuslar bende. Öleceğim. Heh.
Gel.
Küf mü ne oluyor? Demirlerin yanında tüf görürsen o tüfleri de kaz. Bu hemen şey çıkıyor yanında.
Tamam.
Ne denir ona?
Gidelim.
Demir. Hayır hayır. Demir şeyi bulmuş olabiliyorsun öyle.
Ha. Şey. Ne?
Beyin.
Damar.
Ha, damar.
Salak. Örümcek var.
Ömürcek.
Bu ne? Redstone mu bu? Oha.
Redstone mu bulduk?
Evet.
Zombi şey creeper creeper creeper.
Creeper. Creeper. Creeper, Creeper diyor.
Lan bu patlamıyor. Lan sen ne yapıyorsun? Niye durdun?
Sen vuruyordun, ben de araya girersem sana vururum diye şey yapmadım. Vurmak.
Şöyle durdun bak. Bana bak. Şöyle durdun.
Ne yapsam bilemedim herhalde, durdum ben de.
Oha Samet geri çık. Taktiksel geri çekilme. Taktiksel geri çekilme.
Tamam, geri çekiliyoruz.
Işık var. Oo, elmas buldum.
Harbi mi?
Valla.
Bir tanesini ben kazım.
Ama karanlık, başka bir şey göremiyorum ki. Bir tane kazabildim. Sadece bir tanesini gördüm ki. Meşalem bitti. Bir tane miymiş? Allah kahretmesin.
Nice. Kaç demirin var?
Hı. Köylü zombi ne iş var burada?
Örümcek.
17 demirim var.
17 demiri var.
Meşale yapayım ya biraz. Dur.
Bende 40 tane var. Bayağı da var. Hatta geride kalan bir sürü demir atladık şu an.
Burada da demir var. Elmas bakıyorum şu an.
Samet, şu anda ben lapis buldum. Şu lapisleri alıp burayı kapatacağım çünkü başka hiçbir şey yok. Bir de copper var da copper'ı saldım.
Şuradaki demirleri toplayayım ben de yol üstüne yapayım. Es geçtim.
Derin kayrak taşıyla da haş eşyalar yapılıyor değil mi?
Evet.
Ne güzel güncellemeler ya.
Ama madem taş eşyalardan yani deri kayrak taşı daha zor kırılıyor. O zaman deri kayrak taşın eşyaları ayrı olmalı ki daha zor kırılsın. Dayanıklı olmalı yani.
Ya böyle bir %10 fark etsin ya.
Evet, fark etse iyi olurmuş.
%10 da çok spesifik.
Aldın mı onu?
%10, %10 çok spesifik oldu.
Ne?
Yani böyle
Yani
aslında çok da versatil bir şey ama %10 dedim.
sağlık.
Abi versatil ne demek?
Bir de Arap çocuğu.
Ama benim kanalım değil kardeşim. Kullanırım.
Ne buldun? Aa, çok iyi.
Oha, ne oluyor lan?
Kaç tane çıktı? Bir tane mi çıktı?
6 tane buldum.
İyisi he.
X'e de mi indirsem ya?
Saçmalama. Adam gibi oyun oyna. Allah Gökalp burada çok ya.
<laughs> Kafanı kafanı yedi, çok komikti. Çektim orayı.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Aman.
Hey, Gökalp.
Samet.
Hayır.
Samet, gördün mü benim nerede patladığımı?
Evet.
Tamam. Sen orada dur. Bana koordinatları söyle.
Dur. Buradayım ben de. Saklanayım bari. Ne yapayım? Ben yok.
Koordinatları söyle. Tam saklan, koordinatları söyle.
Dur. Bir tane de chest yapayım buraya. Eşyalar meşyalar silinmesin.
Oğlum koordinatları söyle.
Dur dur. Bekle. Öleceğim. Yeminle öleceğim.
Kendini direkt kapat.
Tamam söylüyorum.
Alright, IG, I had a hard workout today, but I'll see y'all later. So, woo!
Saber.
Sakın bir anda düşme oraya. Buraya gel çabuk. Öleceğim lan, arkandayım. Arkamda gel buraya.
Arkanda. Öleceğim.
Bir daha ölme dur.
Tamam ben kendimi kapat.
Ha, sen girebildin mi? Tamam.
Selam.
Al. Şu sandıkta eşyalarını al.
Çürük eti aldım.
Ne?
Çürük etleri aldım yiyorum.
Ha ye. Bir et bitti ya. <laughs> Yemek yok. Dedim sanırım yavaş sen bir yukarı gidip yemek işini çözmemiz lazım yani.
Bence eşyaları artık direkt yukarıya taşıyalım ya. Bak 1,5 saat şey yap.
Hmm.
1,5 sette stack demir 7 tane diamond bulduk. Sonrasında demir setle, full demir setle bir aşağı ineriz tek.
Ya lütfen. Tamam o zaman hadi gidelim.
Tamam ben bir can unutacağım.
Tamam. Aa, bir tane müşteri var.
Yok yok sıkıntı yok. Şeyler fulluyorum. Şimdi bu benim de. Kalkan burada mı kalkan? Kalkan burada. Veya bu benim de. Tam direkt alıyorum her şeyi ya. Almaya başlayayım mı?
Al al, alamadığında ben alayım.
Direkt böyle bir şeyler al. Aldım. Yani hiçbir şey bırakmamışım ki.
Evet. Bunları da alayım da.
Direkt yukarıya kazıyorum. Hiç şey yapamam.
Ama öyle yapma. Merdiven gibi kaz. Ben de çıkayım.
Hayır.
İki defa kazmakla diye uğraşıyoruz.
Hayır.
Karşıma bir lav çıksın da.
Hadi no yani düzgünce kas şunu. Birazdan anlarız. Gece.
Fuck.
Ah.
Ne?
Burayı biliyorum ben. Gel gel buraya gel. Ha orada aynen. Dur ben şu inekleri de al. Aa buğdayın var mı?
Hayır. Direkt zombi gibi.
Ne oluyor sen? Niye koşamıyorum lan? Her tarafta dur.
Ben kaçtım.
Zombi kayboldu.
Ben kaçtım. Ben kaçtım.
Oha. Evet ben kaçtım gerçekten. Sıra bende. Kalkandan dolayı mı koşamıyorum ya? Niye böyle oldu? Allah. Bebek zombiye bak nasıl koşturuyor hala peşinde.
Hala koşuyor mu?
Şuna baksana. Ben varım yanında hala daha koşuyor. Salak ya.
Nasıl kaçtım ama ya?
Koyun oyun var mı?
Böyle hızlı hızlı şeye tıkladım. F5 yaparsın ya hızlı hızlı. Eski PvP'ciler.
Evet. Şeyde. Ne Skywars'ta yaparsın özellikle.
Yok ya, Skywars değil. Neydi onun adı ya?
Egg Wars muydu? Bed Wars muydu?
Hayır, MCSG.
Aa doğru. Evet.
Çok eski, çok eski. Her seferinde yeni şey olurdu.
IP'ler
Bir ara Hunger Games vardı, hatırlıyor musun?
İşte MCS Survival Games mi? Şey Games mi?
İşte ama o biraz daha farklı bir format senin dediğin.
Ya,
Onda belli bir süre veriyorlardı. Biraz gelişiyordun PvP yapmadan önce.
ya evet. Blok kırmalar falan vardı onda.
Evet.
Survival Games'te yoktu. Direkt chest bulmayla gelişiyordu.
Aynen.
Sen madende falan mısın?
Yok, şeker kamışlarını topluyor. Ya dur. Nerede alayım o? İki stek şeker kamışımız oldu.
Ne yapıyorsun? Bırak. Hadi. Dur.
Dur. Görmeyeceğim. Dur.
Ben onu otomatik yapacağım.
Çevirene kadar durmak yok.
Ben onu otomatik yapacağım zaten. Dur.
Ya o zaman geldiğinde kırarız. Şimdi koruma mı? Duvar gibi düşün.
Ben kova yaptım.
Ne yapacak o elinden? Ne gerek var? Su, her yer su zaten.
Ya, çamuru nasıl yapıyorduk ya?
Aa, bunda bu oyuna çamur da geldi değil mi? Doğru.
Siyah bir şey vardı, yapılıyordu.
Mut bir neydi ya? Mud bricks.
Nasıl yapıyorduk onu?
Kerpik tuğla. Bilmiyorum ki. Ne yapacaksın çamuru?
Ya onlar tam bloktan sayılmadığı için ama aynı zamanda şey yetiştiği için, ne denir ona? Bu sugarcane yetiştiği için
Su evet.
farmı bunda yapıyorsun, onda yapıyorsun, daha az kayıp oluyor. Hani pistonlar ittirince bazı yerlere dökülüyor ya. O da olmuyor. Daha rahat toplanıyor, daha güzel oluyor.
Yani şu an zaten farming şeyin aslında farming genel olarak şeyin olmayabilir.
Şu kalan
Bir park yapılıyor yani. Kağıt yapılıyor. Ne yapılıyor ki bunu başta?
ama kağıda çok ihtiyacı olabilir. Ben yani harita yaparız.
Evet. Ya evet, öyle olabilir. Lan.
Samet, bizim tekneler nerede ya?
Ana tekneler limandan unuttuk. Yürü gidip alıp gelelim.
Nereye bırakmıştık ya?
Ya şurada hemen şeyde büyük gibi bir yer var ya.
Swap.
Buraya gel gel. Buraya Türk Bükü adını veriyorum.
Heh,
Atı şuraya geldi de bitirem.
burada mı bitirelim?
Nerede bitirem?
Burada bitirelim. Kalkan çıkarayım. Şunu çıkarayım.
Bakın pelerini alın. Pelerini göster. Pelerini göster. Pelerini gösteriyorum de.
<laughs> Gözde değerini göster.
Pelerini gösteriyorum de.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok
Tekrar görüşmek üzere.
tekrar görüşmek üzere. Like ve abone.
Ha doğru şey. Beğenmeyi, abone olmayı, zili açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Ama lütfen beğenin ya. Beğenin oğlum. Beğenin. İzleyin. Bizi izleyin bir de ya. İzlesenize ya.
Gel bir ateşle beğeni dansı yapalım. Gel gel.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Böyle izlemeye devam edin. Güzel güzel videolar gelecek. Haberiniz olsun. Yani bir de yanlışlarınız olursa bize bildirmeyi unutmayın. Yorumlardan istemediğiniz şeyleri söyleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Lan.
Görüşürüz.